Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın 2021 güncellenmiş basımının çözümlerine devam ediyoruz. Test 2'deyiz. Fonksiyon kavramı 2. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bölüm durumunda olan rasyonel ifadelerde paydanın sıfır yaptığı durumlar tanımsızlık yapar. Yani o zaman paydanın sıfırdan farklı olması gerekiyor. O zaman paydayı sıfır yapan değerlere bakalım öncelikle. X eşittir, bu ifadeyi sıfıra eşitlersek mutlak değer x eşittir x şeklinde yazdığımızda bakın aynen dışarı çıkması mutlak değerde şu durumda oluyordu. X'in sıfır eşit ve sıfırdan büyük olduğu durumlarda. Bu durumların tamamında tanımsızlık oluyor. İstemiyoruz. Yani sıfır eşit ve sıfırdan büyük durumları istemiyorsak o zaman biz şu durumları istiyoruz. Sıfırdan küçük olduğu durum bizim tanım kümemizdir. Bu da hangisinde var? Reel sayılar, negatif reel sayıları gösterir. Cevabımız D seçeneğinde. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diyor. Bakın burada köklü sayılar olduğunda dikkat edeceğimiz kökün derecesi çift mi tek mi ona bakıyoruz. Mesela burada görünmese bile 2 olduğu için çifttir. Ve çift dereceli köklerde içerideki ifadenin sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani x o zaman 1'e eşit ve 1'den büyük olacak. Yine çift dereceli var bakın burada 5 eksi x ifadesi 0 eşit ve sıfırdan büyük olacağı için x 5 eşit ve 5'ten küçük olacak. Tek derecelilere bakmıyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı yok şu an için. Şimdi o zaman x ifadesi 1'e eşit ve 1'den büyük, 5'e eşit ve 5'ten küçük olacağı için 1, 2, 3, 4 ve 5 tam sayılarının tamamını alır. Yani 5 tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız E seçeneğinde. İki basamaklı doğal sayılardan doğal sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonu f ab eşittir ab şeklinde içerideki sayının aynen eşit olacakmış. Buna göre diyor f ab eşittir 4a artı b koşulunu sağlayan iki basamaklı kaç tane AB doğal sayısı vardır? Bakın tanımımız ne yapıyordu? F AB'yi AB eşitliyor. Demek ki burası AB'dir. İki basamaklı sayı. Neye eşit olacakmış? 4a artı b şeklinde. Hemen çözümlemeden 10a artı b şeklinde yazabiliriz. 4'ü de içeri dağıtırsak 4a artı 4b şeklinde yazabiliriz. 4a'yı bu tarafa alsak 6a eşittir 3b. Ve 3'e de bölersek her iki tarafı 2a eşittir b. Yani biz AB iki basamaklı sayılarında şartımız bu şuymuş. A'nın 2 katı olacak B. Yani o zaman A 1 olursa B 2 olur. A 2 olursa B 4 olur. 3 olursa 6 olur. 4 olursa 8 olur. Bu şekliyle yazabileceğimiz 4 tane iki basamaklı AB doğal sayısı varmış. Cevabımız D seçeneğinde.
A kümesi ve B kümesi verilmiş. F A'dan B'ye bir fonksiyonmuş. F1 artı F2 toplamı kaç farklı değer alabilir diyor. Bakın birbirinden farklı dememiş. Herhangi bir bilgi verilmemiş. O zaman ben en az F1'e 0 verebilirim. Yani şuradaki 0'a eşitleyebilirim. F2'yi de aynı değer olan 0'a eşitlediğimde en az topladığımda 0 değerini alabilir. En fazla bakın buna 7 verdiğim gibi farklı demediği için buna da 7 verebilirim. Toplamı en fazla da 14 olur. Yani bu şu demek, 0'dan başlayıp 14'e kadar olan tüm değerleri bu toplam alabilir. Yani 0'da dahil 15 tane farklı değer alabilir. Cevabımız E seçeneğinde. Tanımlı olduğu aralık için y eşittir fx fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. F 3 bölü 4 17 olduğuna göre, yani şuranın 3 bölü 4'e eşit olmasını istiyor. Bunu eşitleyelim. Hangi x değeri için 3 bölü 4 yapar? Öncelikle onu bulalım ve onu karşıda yerine yazalım. 4x eksi 4 eşittir 3x artı 3 yapar. X de buradan 7 yapar. Demek ki x yerine 7 yazdığımızda birinci taraf, yani burası 3 bölü 7 oluyormuş. 3 bölü 4 oluyormuş. O zaman karşıda da x gördüğümüz yere 7 yazarsak sonuç 17'ye eşit olacak. 2 çarpı 7 artı k'nın 17 olduğunu söyleyebiliriz. 14 artı k 17 ise k da buradan 3 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları bakın biçimde tanımlanmış. F2a artı g1 eksi a 7 olduğuna göre ga kaçtır diyor. Öncelikle a'yı bulmamız lazım. F2a bakın bu fonksiyonda f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2a yazmamız isteniyor. O zaman f2a'nın eşiti 2a eksi 2 bölü 2 şeklinde yazılabilir. G fonksiyonunda da x gördüğümüz yere 1 eksi a yazmamız isteniyor. Burada da 1 eksi a yazacağız ve 3 ile çarpacağız. Dikkat edin. 3 eksi 3a artı 3 var. Bunun sonucu 7 yapıyormuş. Bakın burada iki parantezine alırsanız a eksi 1 yapar. İkiler sadeleşirse sadece a eksi 1 kalır. İsterseniz yazalım. A eksi 1, 3 eksi 3a artı 3 eşittir 7 yaptı. Bakın a eksi 3a'dan dolayı eksi 2a yapar. Burada 3 var. 3, 6, 5 yaptı. Eksi 1'den dolayı 7'dir. Eksi 2a eşittir 2'den a da buradan eksi 1 yapar. Aslında şunu soruyor bize. G eksi 1 soruluyor. O zaman g fonksiyonunda yani şurada eksi 1 yazalım yerine. 3 çarpı eksi 1 artı 3. Burası eksi 3 yaptı. 3 ile toplarsak 0 buluruz. Cevabımız C seçeneğinde.
Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. Buna göre fa eşittir 0 eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Bakın buranın fa olması için önce düzenleme de yapılabilir ama ben doğrudan doğruya yapacağım. X gördüğüm yere 3a yazarsam 3'ler sadeleşir, fa kalır. O zaman x yerine 3a yazarsak bakın burası artık fa oldu. Yine aynı şekilde x gördüğümüz yere 3a yazarsak karesinden dolayı 9a kare bölü 9 artı 6a artı 9 ifadesi 0 eşitmiş. Şunlar da sadeleşir. A kare artı 6a artı 9 eşittir 0 ise bakın bunda tam kare olduğunu görmemiz lazım. A artı 3'ün karesi eşittir 0. Bu ifadeyi 0 yapan değer içeriği 0 yapan değerdir. Yani A da buradan eksi 3 gelir. A değeri kaçtır diyor. Cevabımız A seçeneğinde. F R'den R'ye tanımlı bir fonksiyonmuş. Fx eşittir 2x eksi 1 şeklinde tanımlanmış. F2x'in f3x ifadesi türünden eşiti sorulmuş. Öncelikle bunları bulalım. F2x dediğimiz şey x gördüğümüz yere 2x yazmaktır. Yazalım 2x'i yazdığımızda burada da 4x eksi 1'i elde ederiz. Yine f3x'i bulursak yine o zaman x gördüğümüz yere 3x yazarsak burada da 6x eksi 1'i buluruz. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. Bakın 4x eksi 1, 6x eksi 1, eksi 1'ler aynı. Sadece arada fark bu 6x, bu 4x. O zaman şunu söylüyor bakın. F2x buradan 2x çıkarılmış hali olduğuna göre şöyle yazabiliriz. F3x eksi 2x. Yani buradan 2x çıkardığımızda aslında f2x'i buluruz. Cevabımız da ortaya çıkmış olur. Cevabımız E seçeneğinde. Tanımlı olduğu aralıkta bakın biçimde tanımlanan bir fonksiyon var. Buna göre f-1 artı f1 toplamı kaçtır diyor. Öncelikle bakın ben hemen şunu gördüm. X yerine 0 yazarsam şurası 0 olacağı için burası gider. Burada 0 yazdığımızda eksi 1 f eksi 1. X yerine 0 yazdığımız için bu x kare gider. X gider. Sadece 3 kalır. Buradan şu sonuca varırız. F eksi 1'in eksi 3'e eşit olduğunu, yani birinciyi bulmuş olduk. Şimdi f1 lazım bize. O zaman bu tarafı bu sefer yok edeceğim. O zaman demek ki x yerine 1 yazarsam, şurada 1 yazdığım için 1 f1, buraya 1 yazdığımda bakın burası 0 olacağı için gider. Sadece karşı tarafta buraya 1 yazdım, buraya 1 yazdım. Yani 5 bulmuş oldum. Bunun da sonucunu bulduk. 5 olarak topladığımızda sonuçta 2 çıkar. Cevabımız B seçeneğinde. Tanımlı olduğu aralıkta biçiminde tanımlanan bir fonksiyondan bahsediyoruz. Buna göre f7 kaçtır diyor. Hemen uyanık olmak lazım sevgili gençler. X yerine 2 yazarsam bakın burada f7 artı 2 yazarsam f7 Artı f7 eşittir 2 yazdığında 2'nin karesinden 4, 2'den 6 yapar. 3f7 eşittir 6 ise f7 de buradan her iki tarafı 3'e böldüğümüzde 2 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Tanımlı olduğu aralıkta bakın iki tane ifade var. Buna göre diyor f10 kaçtır? Bu tür sorularda dikkat edeceğimiz nokta şudur. Bakın f fonksiyonunda burada içerideki ifadelere bakıyorum. X artı 1 var, x var. Bakın x küçük olandır, x artı 1 büyük olandır. Ve verilen ve istenen ifadelere de bakıyorum. F1 var, f10 var. İlk olarak x'e ne vereceğim diye düşünürken bakın küçük olanı küçük olana benzetecek şekilde, yani fx'i buradaki f1'e benzetecek değer vermekle başlıyorum. X yerine 1 verdiğimde burası f2 eşittir f1 artı 1. Bir tane daha verelim. X eşittir 2 için f3 eşittir f2 artı 2. Son olarak bakın f10'da duracağım için bu sefer büyük olana bakıyorum. Yani x artı 1'i 10 yapmaya çalışıyorum. O zaman şöyle devam ettirip gittiğimizde x eşittir 9 verdiğimizde burası f10 oluyor. F10 eşittir f9 artı 9. Aralarda bakın toplam olduğu için ancak her iki tarafı toplayarak bulabiliriz. Topladığımızda birinci tarafta f2 var, ikinci tarafta da f2 var. Uzun uzun yazmıyorum. F3 var, F3 var. Yazabilirsiniz. F2 artı F3 artı F10 diye bu tarafa yazabilirsiniz. Bunları da yazabilirsiniz, görebilirsiniz. Bakın buradaki F9 ile bir önceki bunlar gidecek. Bu tarafta sadece F10 kalacak. Öbür tarafta ise F1 artı 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı şöyle yazılabilir. 9 çarpı 10 bölü 2 n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Şu şekilde götürdüğümüzde 45 yapar burası. F1'in sonucu soruda verilmiş. Zaten burası eksi 9'muş. Eksi 9'la da topladığımızda 36 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. F fonksiyonu n 1 eşit ve 1'den büyük tam sayıları için fn eşittir 2 fn eksi 1 artı 1 şeklinde tanımlanmış. F0 verilmiş, F3 soruluyor. Benzer mantıkla çözülebilir. Bakın küçük olan burada n eksi 1'dir. 0'a benzeteceğim. O zaman demek ki n yerine 1 vererek başlayacağım. F1 eşittir 2f0 artı 1. Yine bakın n yerine 2 yazarsak burası f2 eşittir 2f1 artı 1. Yine n yerine son olarak 3 yazarsak f3 büyük olan da 3'te durduracaktım. F3 eşittir 2f2 artı 1. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. F0 verilmiş soruda 1'miş. Buraya 1 yazdığımızda 2 kere 1 2, 1 ile toplarsak 3. Yani F1'in sonucunu 3 bulduk. O zaman burada yazalım. F1'i 3 bulduğumuza göre 2 kere 3 6 artı 1'den 7 yapar. F2'yi de 7 bulduk. Yani şunu da 7 bulduğumuz için 14 artı 1'den 15 yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Pozitif gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu için demiş. Böyle bir ifade verilmiş. Buna göre f1 kaçtır diyor. Yine bakın f13 var, f1 var. Burada büyük olan x artı 1, küçük olan x. Olan küçük olanı küçük olana benzeteceğiz. Yani x eşittir 1 ile başlayacağım. F2 eşittir 1 çarpı f1. Bir tane daha yazalım. X yerine 2 yazarsak f3 eşittir 2f2. Bu şekliyle devam ettirip gidersek bakın büyük olan x artı 1'i de 13'te durduracağız. 13 yapmak için x gördüğümüz yere 12 yazarsak f13 eşittir 12 çarpı f12 şeklinde yazılabilir. Bunların arasında çarpma olduğu için taraf tarafa toplarsanız yok edemezsiniz. Bunları taraf tarafa çarpmamız gerekir. Taraf tarafa çarptığınızda bakın burada f2 var, burada f2 var, burada f3 var. Bundan sonrasını yazsaydık f3 vardı. Burada bakın f13'ten önce f12 vardır. Şunlar gider. Yani şu kaldı elimizde. F13 ifadesi 1'den 12'ye kadar olan sayıların çarpımı, yani 12 faktöriyel çarpı f1 kaldı. Şimdi bu f13'ün sonucu da zaten soruda verilmiş 13 faktöriyelmiş. O zaman şunu görebiliriz. 12 faktöriyel f1 ile çarptığında 13 faktöriyel yapıyorsa ister bunu bakın şöyle yazabilirsiniz. 13 çarpı 12 faktöriyel deyip 12 faktöriyeller aynı olduğu için f1'in sonucunun 13 olduğunu görebilirsiniz. Ya da doğrudan doğruya 12 faktöriyeli 13 ile çarptığımda 13 faktöriyel olması gerekir deyip f1'in sonucunun 13 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneğinde. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Buna göre f2 kaçtır diyor. Hemen ilk akla gelen x yerine 2 yazıp f2'yi bulmak aklımıza geliyor. X yerine 2 yazarsak bakın f2 eşittir 8 eksi 2. Burada 2 yazdığımızda f1 bölü 2. Bakın karşımıza f2'yi bulmak isterken f1 bölü 2 geldi. Bunu da bilmiyoruz. Buradan bir de x yerine 1 bölü 2 yazalım. Buradan f1 bölü 2 eşittir. Burada 1 bölü 2 yazarsak 4 ile çarptığımızda 2 gelir. Eksi 2 f 1 bölü 1 bölü 2'den dolayı f2 geldi. O zaman buradan da bir bakın f2 değeri geldi. Biz f2 aradığımız için burada f1 bölü 2'nin eşiti olan şu ifadeyi alıp burada yerine yazalım. Yani şöyle olsun. F2 eşittir 8 eksi 2 çarpı 2 eksi 2 f2 değerini yazarsak ve düzenlersek f2'yi buradan rahatlıkla bulabiliriz. F2 eşittir 8 eksi 4 artı 4 f2 yapar. F2'yi bu tarafa alırsak 3 f2 olur. Bakın buradan 4 gelir. Karşıya gönderdiğimizde eksi 4 olarak gider. Bir de 3'e bölersek buradan f2'nin değerinde eksi 4 bölü 3 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğinde.
Gerçek sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları fx eksi 1'in ve gx artı 1'in eşitleri verilmiş. Buna göre bu şekilde tanımlanmışlar. Fx gx bölü 2 artı 1 eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Öncelikle bakın burada fx'i bulmak için x gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür, fx'i bulmuş oluruz. Fx eşittir. Burada da x gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. X artı 1'in karesi eksi 4 çarpı x artı 1 artı 3 bölü 2 yapar. Düzenleyelim. Bakın x kare artı 2x artı 1 yapar. Eksi 4x eksi 4 artı 3 bölü 2. Buradan da düzenlersek x kare eksi 2x. Bakın 3 ile 1'in toplamı eksi 4'ü götürür. Bunlar gitti. Bölü 2 yapar. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi bakın burada dikkat edeceğimiz nokta zaten 1 var. Şurada artı 1 var. O zaman x gördüğümüz yere x bölü 2 yazarsak sadece herhalde buradan da sonuca ulaşmış oluruz. Bu ifadenin eşitini bulmuş oluruz. O da ne yapar? Hemen düzenleyelim. G x bölü 2 artı 1'i bulmuş olalım. X bölü 2'nin kübü eksi x bölü 2 bölü 3 ifadesi var. Bunlar birbirine eşitleyeceğiz. İşte isterseniz şurada yapalım. X kare eksi 2x bölü 2 eşittir. Bu da x küp bölü 8 eksi x bölü 2 bölü 3 ifadesi geldi. Buradan yapacağımız işlem, isterseniz içler dışlar çarpımı yapalım. 3x kare eksi 6x eşittir. 2 ile çarparsak bakın paydayı sadeleştirir. X küp bölü 4 eksi x yapar. Şimdi burada birinci tarafta 3x parantezini alırsak şöyle devam ediyorum. Buradan x eksi 2x gelir. Pardon, x eksi 2 gelir. Şu x yok. Karşı tarafta ise x parantezini alırsam yine buradan x kare bölü 4 eksi 1 gelir. Şu x'li ifadeler karşılıklı olarak götürürsek, ya normalde böyle bir götürme yok. X eşittir 0. Bunu 0 yapan değeri bir kenara koyup ondan sonra köklerden birini çünkü götürmüş oluruz. Bunu götürmeyelim, böyle kalsın. Buradan 3x, 3'ü isterseniz dağıtalım. Eksi 6 eşittir x kare. Bunu da 4 ile genişletirsek eksi 4 bölü 4 yapar. Buradan 12x eksi 24 eşittir x kare eksi 4. Bir tarafa toplayalım. X kare eksi 12x artı 20 eşittir 0. Buradan doğrudan doğruya kökler toplamına da bakabiliriz ama çarpanlara da bakın şu şekilde ayırdığımızda x eşittir 10, x eşittir 2 geliyor. Bir tane de x eşittir 0'ı daha önce bulmuştuk. Bakın 3 tane kök bulduk. Bu köklerin toplamı soruluyor bize. Bu da ne yapar? 12 yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
2019 AYT'de çıkmış bir sorumuz var. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçek sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy eşitliğini sağlamaktadır. F2 eksi f1 eşittir 10 olduğuna göre f3 çarpı f4 bölü f5 işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın doğrudan doğruya ben x ve y yerine 1 yazmak istiyorum. Yazdığımda şunu bulmuş olurum. F2 eşittir f1 artı f1'den 2f1 yazabilirim. Yine bakın şu eşitliği bildiğim için f2 yerine bu eşit olan 2f1'i yazarsam 2f1 eksi f1'in sonucu 10'muş. Buradan f1'in de 10 olduğunu bulmuş oldum. Hatta ve hatta burada 10'u yerine yazarsam f2'nin de 20 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi f3 lazım bana. F3'ü de nasıl bulurum? X gördüğüm yere 2, Y gördüğüm yere 1 ya da tam tersi de olabilir. Şu demek bu f2 artı f1 şeklinde yazılabilir. F2'nin 20 olduğunu biliyoruz. F1'in de 10 olduğunu biliyoruz. Bu da 30 yapar. Yine aynı şekilde bakın F4 dediğimiz ifade X ve Y yerine 2 de yazabilirsiniz. Yani F2 artı F2 de yazabilirsiniz ya da F3 artı, yani birine 3 birine 1 de yazabilirsiniz. Fark etmez. F2 20 idi. 20 artı 20'den F4'te 40 geldi. Artık F5 dediğimiz ifade çok alternatifi var. Yani şunu da yapabilirsiniz. X gördüğümüz yere 3, Y gördüğümüz yere 2 yazarak F3 artı F2 de diyebilirsiniz. F3 30'du, F2 de 20 idi. Bunun sonucu da 50 yapar. Artık bu çarpımın sonucu soruluyor. 30 çarpı 40 bölü 50'dir. Şunlar sadeleşir. 5 ile de 30'u sadeleştirirsek 6. Sonuçta 4 kere 6'dan 24 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınızla bize destek olmayı da unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.